Arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün e, Toca Life World'de hiç yani video atmıyordum, atayım dedim. Burada yeni bir ev aldım. Hem yeni evimi göstereceğim hem de e, bir gün vlog yapacağız. O zaman başlayalım. Bu arada saat sekiz otuz dört, ben bugün erken kalktım. Yani neden bilmiyorum. Bugün cumartesi, bilmiyorum yani. Şimdi en baştan başlayalım. Girişe hiçbir şey koymadım. Ee, böyle yani böyle zaten. Sonra buralara böyle e, işte büyük kaktüsler koydum. Sonra böyle bir tablo, böyle bir şey koydum. Bunların içinde böyle böyle tencere koyacak bir yer bulamadım. Ben de bu içindekileri boşaltıp bunları koydum arkadaşlar. Geçelim. Burası mutfak. E, dolap böyle. Buraya bir şey koymadım. Burası böyle, burası böyle. Buralara da bir şey koyamadım. Yani çok kötü oldu biliyorum. Ama yani bulamadım koyacak bir şey. Burası biraz kötü oldu. Böyle hiç uyum olmadı. Buraya da böyle işte e, şey çiçekler, ağaçlar falan koydum. Yani bitki çiçekleri falan. Buraya da şu biraz uyumadı ama bakın farkındaysanız bu bir baklava. Yani Toca Bak, yani Toca Life World'e baklava gelmiş. <laughs> Farkındaysanız ama neyse. Yani güzel olmuş bence. Ee, sonra burada bir böyle bir balina var. Balina var. Köpek balığı galiba, evet. Balina değil o. Sonra burası böyle bir yatak var. Böyle bir şey, böyle bir şey. Burada evim çok boş. O yüzden bugün ev alışverişi de yapacağız. Haberiniz olsun. Ee, buranın içinde böyle hiç kıyafet yok. Sonra böyle bir çantalar falan var. Bu arada bu çanta yeni gelmiş ve içinde çok güzel telefonlar falan vardı ama ben almadım. Böyle bir şey aldım. Mayo. Çünkü yaz geldi biliyorsunuz. Çok şey alamadım açıkçası. Sonra böyle e, peluş şeyler aldım. E, işte yastıklar. Böyle. Sonra böyle bir şey işte güneş kremi ve e, güneş kremleri var yani açıkçası. Şöyle. Sonra böyle bir kedimin şeyi var. E, odası var. Burada tuvalet yetmedi çünkü yetmedi yani. Ev küçük biraz. Sonra işte böyle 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 böyle. Sonra bu arada kedimin ismini Vanilya koydum ama işte şimdi işte Toca Life Queen'den falan çaldın derseniz ismini değiştirebilirim. Pamuk da yapabilirim isterseniz. Yani hiç gelirse değiştirebilirim. Zaten izlenmiyor. Ee, neyse şimdi geçelim o zaman bir gün var. Şimdi ilk önce kahvaltımı yapmakla başlayacağım ama ilk önce bir üstümü değiştirmek istiyorum. Ben bir bakacağım. Şu bakın.
Nerede? Ha. Şuradan bakacağım ama yaptığım kıyafetleri göstermek istemiyorum. Evet, bunu giydim arkadaşlar. Biraz kötü ama ben böyle işte eve, evde giymek için yaptım. Daha doğrusu çoktan beri burada hiç giymiyordum. Ben de giyeyim dedim. Yani şimdi yapmadım demek istiyorum. Şimdi ne yiyelim? Ee, patates, patates kızartalım alabilirsem. Heh. Şöyle ya bir dur. Şunu şöyle bir koymak istiyorum. Hı. Ay tamam. Ay ya. Ben kesecektim. Hadi böyle olsun. Ee, tabak. Şunları yıkayalım. Ah, yapıştılar. Heh. Şimdi tabak alacağım. Şöyle. Ben böyle hep dizi çekmek istiyorum. Yani isterseniz çek, çekebilirim. Bakalım. Ee, bu arada tencerelerden ben iki tane var. Çünkü yedek yani koydum ben şuraya. Şöyle koyalım. Yağımızı da koyalım. İşte koyalım şimdi tarif edin, tamam mı? Böyle başka süt içebiliriz. Ee, bardak. Heh, buradaymış. Bu arada bunu iki dakikalık şunu kamerayı buraya koyacağım. Daha <laughs> rahat görebilirsiniz diye koyduk. Bu arada eve televizyon falan, yani bazı şeyleri koyamadım çünkü yani yetmedi dediğim gibi bazı şeyler yetmedi. Aa, bakın ketçap da var burada, mayonez de var. Tamam, burada kalsın. Ha, bunlar da pişmiş zaten, yanacaklar. Şöyle. Burada çok bağıramıyorum ama CapCut'tan bunun e, sesini yükselteceğim. Çünkü şu an çok saat çok erken olduğu için yani kimse uyanmasın evde diye şey yapacağım. Tuzu da koyacağım. Dökülmüyor ama keşke dökülseydi. Yani üstüme demek istiyorum. Tamam. Bu şekilde şimdi yemeğimi yiyeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi yemeğimi yedim arkadaşlar. Şimdi bunları e, burada yıkayacağım. Ay bir dakika, su içeyim.
Hı. Tamam, şimdi e, oralar ben sonra toplarım <laughs> kamera arkasında falan. Şimdi arkadaşlar üstümüze giyinip, daha doğrusu Vanilya'ya da yemeğini verelim. Miyavlıyor arkadaşlar. Bu arada ben gerçek hayatta da kedileri çok seviyorum. Yani gerçekten çok tatlılar çünkü. Ee, yani çok istiyorum yani kedimin olmasını. Evet, orada yemeğini yerken biz de e, üstümüzü giyinelim arkadaşlar. Aa, <laughs> üstümüze giyecek bir şey yok. Ee, tamam o zaman şunu giyelim. Direkt kapat tabii. Şöyle gözlük takmayayım. Tam böyle oldu. Bir de çanta alacağım yanıma. Şöyle bu arada vanilyayı almayacağım. Yani alayım mı? Tam alayım hadi. Çok gidecek bir yer yok aslında yani e, şey için. Neyse şimdi gidelim. Burada vanilyanın taşıma şeyi var. Ben onu hemen alıp geleceğim. Yani taşıma çantası. Evet arkadaşlar, vanilyayı e, çantaya koydum ve <laughs> kulakları çıkıyor. Çok tatlı gözüküyor. E, şimdi gidiyoruz. Gidelim. Nereye gidelim? Neyse bir geçerken bakalım. Evet arkadaşlar şimdi çıktık. Ee, nereye gidelim bilmiyorum gerçekten. Şimdi bir sürü yer var. Ee, ben buraya gitmek istemiyorum çünkü burada çok fazla şey yok. Ee, nereye gidecek? Bakalım. Evet arkadaşlar şimdi Pompon zirvesine geldik. Bakın burada yazıyor böyle. Ay pardon, çıktık. Ha. Ee, <laughs> tamam. Şimdi bunun ilk girişinden başlayalım. Evet. Ben geleyim. Evet geldik arkadaşlar. Bu arada vanilya çok üşüyor diye e, farz ediyorum. İnşallah üşümüyordur. Çünkü çok e, hemen e, hastalanabiliyor. Şimdi bir tane poşet alacağız ve kamerayı e, şöyle içine koyacağım. <laughs> Umarım bir şey yapmaz vanilya. E, şimdi ben bunu alacağım arkadaşlar vanilyaya çünkü sevebilir yani. Ve bunu alacağım. Çok tatlılar. Tam vanilya gibi. Ya da şuna bakacağım. Yok bu kötü. Ee, başka Bakın banyom olsaydı şöyle bakım ürünleri de alabilirdim ama yok. Maalesef. Evim çok büyük olsaydı bir sürü şey alırdım yani dediğim gibi. Ee, bakın bunu alacağım. Ben peluş şeyleri çok seviyorum bakın. Yani gerçekten çok seviyorum. Şimdi birinci katta bir şey bulamadık arkadaşlar. Buraya bakalım. Burada bir şey yok. Bakın telefon var. Ben kendime telefon da alacağım bu arada ama yani güzel bulamıyorum. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Evet, geldik şimdi arkadaşlar. Ay. Nereye gidelim? Ee, burada bir şey yok bence. Şimdi buraya bakacağız. Ee, merhabalar, nasıl yardımcı olayım? Ee, gerek yok, ben bakıyorum. Tamam. <laughs> Tamam. E, şimdi ben bunu buraya koyacağım ve kıyafetler deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle vanilyayı da serbest bırakacağım. Ee, umarım yasak değildir. Bakın şu çok güzel. Ben bunu hemen deneyeceğim arkadaşlar. Bir şunu deneyeceğim. Bu ikisini deneyeceğim. Şapka bu kötü. Bu kötü. Tamam, ben bunları deneyeceğim arkadaşlar. İlk önce e, şundan başlayacağız. Ben bunu şimdi giyeceğim. Böyle oldu arkadaşlar. Ee, ya bu sanki benim yaşıma göre hiç uymamış. Ben şimdi şunu ve bunu deneyeceğim. Hemen, daha doğrusu ilk bunu deneyeceğim. Böyle oldu arkadaşlar. Bunu e, alayım. Alayım. Alayım bunu. Şöyle bırakalım. Şimdi bunu deneyeceğim. Bunu şimdi deneyelim. Evet, şapkasını da taktım arkadaşlar. Şapkası pek uymadı ama kıyafet direkt bana uydu diye düşünüyorum. O yüzden bu ikisini alacağım. Evet, aldım arkadaşlar. Şimdi e, vanilyayı koyalım. Şöyle, ay miyav diyor aşko. E, bunları aldım. Böyle. Bunları nasıl taşıyacağım bilmiyorum. Yardım edebilirim isterseniz. Evet, çok iyi olur da şey bunları ya da e, vanilyayı tutarsanız çok iyi olur. Tabii ki. E, şundan tutarsanız çok teşekkürler. E, şimdi aşağı ineceğiz arkadaşlar. Ay bu ne? Tövbe. Neyse şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Evet, geldik. Şimdi e, ödeyeceğim. Ben bunları ödeyip geleceğim arkadaşlar. Tamam mı? Hemen bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi ödedim. Ee, ve e, şimdi bunları eve bırakıp vanilyayı da bırakacağım. Çünkü acayip soğuk. Ee, ve hemen başka bir yere gideceğim. Yani burada buranın yakınlarına gideceğim. Yani Pompon zirvesinden başka yerlere gideceğim. Şimdi bunları eve bırakıp geleceğim hemen. Evet arkadaşlar, şimdi eve bıraktım bir şeyler. Ee, şimdi buraya gideceğim. Bakın şöyle ee, göstereceğim ama şunu göstereyim. Buraya gideceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi oradan çıktım. Ee, orada çok alacak bir şey yoktu. Ben de çıktım yani. Ee, şimdi başka bir yere bakacağız. Ee, nereye bakarsam. Yani burada bir şey yok diye düşünüyorum. O yüzden başka bir yerler. Ee, nereye gitsem? Eve gideceğim arkadaşlar. Ve kendi kıyafetlerimi kendim oluşturacağım yani cidden. Yani çünkü başka yapacak bir şey yok. Evet, geldim. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim ve Vanilya burada beni bekliyormuş. Ben çok tatlıları çok seviyorum ya. Şimdi arkadaşlar Vanilya'nın e, bakımına gideceğiz. O yüzden şimdi onun için hazırlanacağız. Yeni aldıklarımdan falan giyebilirim. Ay. Peki şunu şuraya koyalım. Şöyle. Ee, benim yeni aldıklarım. Ha. Şunu giyeceğim arkadaşlar. Ben peluşlar da almıştım. Ee, böyle gideceğim direkt. Öyle. Tamam. Ya da başka şu. Ee, ben bir tane kıyafet yapacağım ve onunla gideceğim arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi beraber yapalım hatta. Arkadaşlar. Şimdilik bu kadar yapacağım. Ee, çünkü yirmi dakika olmuş. Ee, bakın benim üstümdeki de beyaz olmuş. Şimdi ne giyeceğim? Bunu mu? Bu biraz kötü durur sanki. Ee, bunu mu yoksa bunu mu?
Evet, bunu giyeceğim arkadaşlar. Burada kıyafetler çok kötü olmuş bence. Ee, şunları şöyle koyalım. Tamam. Şimdi çıkacağız. Vanilyayı da şöyle koyalım. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Biz oraya gidelim. Açalım hemen. Kaydı yani. Bu arada ben de keşfettim arkadaşlar. Bakın böyle ok var. Böyle. <laughs> Neyse. Bir şeyler keşfediyorum. Bakın sonra kapatalım. Bakın çizebiliyorum. Ay çok beğendim. Bakın çok iyi olmadı. Heh, tamam hadi neyse. <laughs> Boş boş işlerle uğraşıyorum. Tamam şimdi gidelim. Aa. Evet, ay. Evet arkadaşlar şimdi geldik. Ee, şimdi <laughs> vanilyayı buradan aldığımız için arkadaşlar da burada arkadaşlar ve gördüğünüz gibi konuşuyorlar galiba kendi aralarında. Böyle. Şimdi vanilya biraz burada duracak. Biz de şimdi e, şey işte doktoruyla konuşacağız arkadaşlar. Merhaba, hoş geldin Öykü. Merhaba. Bak bir dakika olmadı. Ya. Ha. Ee, hoş bulduk. Ee, arkadaşlar şimdi vanilyayı bulacağız. Bu arada vanilya hiç korkmuyorum. Ee, öbür hayvana gerçekten çok korkuyormuş. Yani vanilya korkmuyor ama. Evet, aa, bu arada doktoru da çok seviyorum. Dok- bu arada doktorumuzun adı Eren arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. <laughs> Sanki tanıdılar değil mi hayvanlar yani birbirlerine? Evet, şey kendi aralarında konuşuyorlar sanki. Bakın arkadaşlar size de bu arada bir şey göstereceğim. Ee, şuraya basınca, şuraya basınca bir dakika bakın bunlar böyle gidiyor. Ve vanilyayı da buraya koyarsak gidebiliyor bakın. Şöyle bakın. Çok güzel değil mi? Evet, vanilyalı orada oynarken biz biraz konuşacağız arkadaşlar. Sonra e, daha doğrusu bekleyeceğim ben. E, Eda Hanım da şimdi öbür hayvanların e, şeyini yapacak. İşte muayene edecek. Sonra bizim sıramız gelince biz gideceğiz. Evet arkadaşlar bizim vaktimiz geldi ama şu an vanilya gelmiyor. Gelirse tabii çok iyi olur. Heh. Evet gel bakalım vanilyacığım gidelim. Evet arkadaşlar şimdi vanilya'nın bakımını falan yapacağız. Tamam yapacağız yani.
Bakımımız şimdi bitti ve e, doktorumuz bize birkaç e, bakım şeyleri verecekti ama vazgeçti çünkü daha yaşı tutmuyormuş. Bu arada Vanya şu an e, bir yaşında. Söyleyeyim, söyle, yani söylemek isterim. Şimdi eve gidelim. Evet, geldik şimdi arkadaşlar. Şimdi böyle Vanya'yı da çıkartalım. Bu arada akşam olmuş arkadaşlar. Çok sanki hızlı bitti değil mi? Yani bir gün. Yani bana öyle geldi. Vanya'nın çok işi gelmiş gerçekten. Hep miyavlıyor yani dışarıda. Ben yani anladım direkt. Bakar mısın yani şu yaptığım kıyafetleri? Çok şey ya. Kötü. Ama da bunu giyeceğim şimdi. Şimdi burayı toplayacağım arkadaşlar. E şimdi işim bitti arkadaşlar. Şimdi ee, akşam yemeğimizi yapacağız. Şöyle su koyalım. Makarna yapacağım bu arada. Canım çok makarna çekti yolda falan. Şimdi makarna yapacağız. İki tane yapalım. Domatesi alamıyorum. Gerçekten çok kötü. Şöyle domatesleri haşlayıp e, üstüne şey yapacağım yani haşlam, haşlam yani haşlamayacağım da işte, yani içinde bırakacağım. Anlatamadım. Şöyle su da içelim. Bunu bu arada ben yıkamıştım. Şöyle şunları koyalım. E, bakın burada da noodle varmış ama ben böyle yapacağım. Hemen, hemen tabak lazım. E, şimdi bu tabağı kullanmayacağım. Bunu kullanacağım. Ee, şöyle.
Evet arkadaşlar, yemeğim böyle oldu. Ee, içecek bir şey yok. Yani su da içemem. O yüzden su koyacağım. Şöyle. Şimdi yiyelim. Evet, bitti arkadaşlar. Evet, ay ocak açıkmış. Şimdi yiyelim. Ay bir dakika, ne oldu? Neyse şimdi e, vanilyalı şeyini temizleyeceğim arkadaşlar. Ee, şöyle koyayım. Ve vanilya da uyumuş. Saat on olmuş. Ben de e, uyuyacağım arkadaşlar. Şimdi bir gün vlog bu kadardı. Ee, beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.